Hepinize merhabalar. Küçük Eller Büyük İşler kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Geçen videolarda bir şırdanı temizledik. Karnını ve bağırsakları. Şimdi de paçaları temizlemeye geldi sıra. Böyle böyle parça parça sizlere bir hayvan nasıl temizlenir beş altı gün içerisinde anlatmış olacağım. Umarım Kurban Bayramı'nda videolar çok çok işinize yarar. Kurban Bayramı bu arada yarın. Yarın video atar mıyım bilmiyorum. Şimdiden sizlere bayramınızı kutlamak istiyorum. Bayramınız mübarek olsun hepinizin. Umarım sevdiklerinizle geçirdiğiniz muhteşem bir bayram olur sizler için. Hemen temizleme aşamasına geçiyorum. Fazla lafı uzatmaya gerek yok. Küçük bir tüp kullanarak üzerine ineğin paçalarını katıyoruz. Geçen videolarımda çok fazla ayak demişim ve ondan dolayı da linç yemiştim. Ondan dolayı bu sefer paça diyerekten yoluma devam ediyorum. Bu şekilde ters düz ederek bir bıçağın ucuyla da yanmış olan tüylerini kazıyoruz. Bu normal bir keçi ayağı değil ya da bir koyun ayağı değil. Bu normal ineğin e, paçası. Hani büyük bir baş bir hayvan olduğu için de normal ocakta yapmak çok çok zor olacaktır. Hem bu şekilde içeriği kirletmiyoruz, yani mutfağımız temiz kalıyor. Balkonu hemen böyle bir yıkayıp tertemiz yapabiliyoruz. Hem de bu şekilde yapımı çok çok daha kolay oluyor. Daha sonra şu eklem kısımlarındaki kapakları da bıçağın ucuyla alıyoruz. Zaten tamamen yandıktan sonra çıkarmanız çok çok kolay olacaktır. Şimdi ayakkabılarını çıkartacağız. Onun için şu ayakkabıların bulunduğu kısmı da tüpün ucuna katıyoruz. Yaklaşık bir üç dakika kadar bekletiyoruz. Tamamen yandığından emin olduktan sonra bir bıçağın ucuyla çıkartıyoruz. Normalde küçükbaş hayvanlarda bu kadar zorlanmazsınız ama büyükbaş hayvanlarda çıkması biraz daha zor oluyor. Onun için biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Şöyle bıçağın ucunu kataraktan güzel bir şekilde çıkartıyoruz. Kanalımda kelle paçaya dair büyük baş hayvan olsun, küçük baş hayvan olsun temizliğine dair birçok video var. Eğer onlara da göz atmak isterseniz hemen aşağıdan link halinde bulabilirsiniz ya da önerilen videolardan da bakabilirsiniz. Eğer halen e, bayram için bir tatlı yapmadıysanız ve tatlı arayışındaysanız da birçok videom var. Kesinlikle kanalıma bir göz atmanızı tavsiye ederim. Ve tamamen her yerini temizliyoruz. Şöyle bıçağın ucuyla her yerini temizledikten sonra tekrardan ateşin üzerine katıyoruz. Bu arada Instagram adresime daha önce rastlamadıysanız ve takip almadıysanız kesinlikle takip almanızı öneririm. Orada da çok güzel bir kitleye ulaştık. E, atmış olduğumuz her video sizler tarafından beğeniliyor. Kesinlikle oraya da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Orada da ismimiz aynı, Küçük Eller Büyük İşler olarak da ulaşabilirsiniz.
Ve şöyle kalınca bir şişim var. Bunlar normalde Adana kebap şişi diye geçiyor. Bunu da ocağın üzerine güzel bir şekilde ısıttık ve bu şekilde ütüleme işlemini yapıyoruz. Daha sonra tüm paçaları bitirdikten sonra normal bir tel yardımıyla güzel bir şekilde her yerini telliyoruz. Bunlar bakkallarda satılıyor. Temiz olmasına lütfen dikkat edin. Daha önceden kullanmış olduğunuz bir teli e, yiyeceğiniz yiyeceğe temas ettirmemeye özen gösterin. Ne görüyorsunuz, bembeyaz, az evvelki siyah halinden asla bir eser yok. Ve şimdi bölme işlemine geçiyoruz. Bu bölme işlemini babamdan yardım isteyerek yaptık. Çünkü büyükbaş hayvanı doğramak e, tahmin edeceğiniz üzere çok çok zor. Ve o da sağ olsun bizi kırmadı ve yardımcı oldu. Bölme işlemini sizlere tam olarak anlatamayacağım. Onun için izleyerek anlayacağınızı düşündüğüm için ben burada susuyorum ve izlemeye siz devam edin lütfen. Bildiğiniz üzere büyükbaş hayvanların yağ oranı küçükbaş hayvanlara göre çok çok daha fazla. Videonun sonlarında zaten göreceksiniz paçalardaki yağ oranını. Biz bu şekilde beş parçaya bölmeyi yeterli bulduk. Daha sonra yemeği pişireceğimiz zaman zaten daha ufak parçalara bölüyoruz. Eğer isterseniz sizler için bir pişirme videosu da yayınlayabilirim. Onu da en kısa zamanda sizlerle paylaşırım. Eğer bunu istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Videomun bugünlük sonuna geldim. Dediğim gibi bayramda video atar mıyım tam emin değilim. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Zaten bugün Arife günü ve yarın bayram. Umarım sevdiklerinize geçirdiğiniz çok çok güzel bir bayram olur. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Lütfen takipte kalmayı unutmayın.